Evet, selamlar sevgiler dostlar. Bugün yine Eminönü bölgesinde bir yürüyüş planlaması yaptık. Yalnız başıma yürüyorum. Şu an e, herkesin bildiği gibi şu an durduğum bölge Çemberlitaş bölgesi. Kapalı Çarşı yanında olduğu Sultanahmet'e yakın bir bölge. Burayla alakalı birkaç size e, bilgi paylaşmak istiyorum. Benim öğrendiğim bilgiyi aktarmak istiyorum. Burası Bizans İmparatoru Konstantin tarafından Roma'daki Apollon Tapınağı'ndan sökülerek buraya dikilmiş çemberli taş. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, e, Çemberlitaş tabii ki depremlerde zarar gördüğünden dolayı dönem dönem bu döneme gelene kadar ikinci. Osmanlı'da Osmanlı Padişahı ikinci. Mustafa tarafından çemberle kaplanmış korunmak amacıyla etrafındaki çemberler ikinci. Mustafa tarafından yapılmış. Şöyle görünüyor. E, bu yüzden de buraya çemberli taş olarak söyleniyor. Devam ediyor ve herkesin, halkın bildiği dilde çemberli taş. Evet, tarih gerçekten bizi e, günümüzü aydınlatan e, çok önemli bir belgeler bunlar. Bunları görüp yaşamak ve hissetip e, bu bilgileri de e, aktarmak tarihi bir görev gibi aslında insanların, insanoğlunun daha doğrusu. Ben bunu yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Ne kadar yapıyorum? Çok sağlıklı olmasa da kendime göre yapmaya çalışıyorum. Buralar gerçekten Bizans döneminden çok tarihi kalıntılar, tarihi yerler var. Yani burada Kapalı Çarşı çok eski bir tarih yeri. Burada Beyazıt Meydanı var. İstanbul Üniversitesi var Azizler'de. Ee, üniversiteler içinde en eski üniversitelerden bir tanesi dünyada. Sultanahmet Camii ve Ayasofya buraya yaklaşık yüz metre kadar ileride bir alanda.
E, yani aslında İstanbul'un e, birçok yeri o kadar birbirine yakın ki. Yani bunu ben yaklaşık kırk yıldır buradan gelip geçiyorum. Yani incelemek şimdiye kadar çok fazla nasip olmadı. Detaylı incelemek tabii biliyorduk tarihini kendimize göre ama yani detaylı olarak böyle e, yaşayıp anlatmak çok fazla düşünmemiştim açıkçası. Ama bu bilgilerimi de paylaşmak adına e, burada dostlarımla paylaşmak istiyorum. Ben yürüyüşüme devam ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Çemberlitaş'tan.